Merhaba, ben Selin. Bu bölümün adı Kendini sabote etmek ya da iyi giden şeyleri neden bozarız? Hangisi sana uygunsa onu al. Bugünkü konu bence hepimizin bir yerinden tanıdığı bir konu. Çünkü iyi giden şeyleri bazen bozduğumuz olabiliyor ve böyle bulabiliyoruz kendimizi. Yani kendi hayatımızda, kendi ilişkimizde, kendi hedeflerimizde olabilir tabii ki bu. Tam işler yoluna girmişken içimizde bir ses dur diyor olabilir sanki. Ve çoğu zaman fark etmeden kendimizi sabote ediyoruz. Yani kendini sabote etmek dediğimiz şey aslında dışarıdan gelen bir engel değil. Kendi elimizle önümüze taş koymamız açıkçası. Böyle tarif edebiliriz, metaforlaştırabiliriz bunu. Ama bunu bile bile yapmıyoruz tabii ki. Çoğu çok derinde bir yerlerde. Bugün sana şunu sormak istiyorum. Hayatında iyi giden bir şeyi, her şey yolunda giderken yani, senin bozduğun oluyor mu hiç? Belki güzel ilerleyen bir ilişkin, belki uzun zamandır istediğin bir iş fırsatı, belki bu sefer gerçekten başlayacağım dediğin bir hedef. Kendini tam da yakalamak üzereyken geri çektiğin bir an. Eğer evet oldu diyorsan bu bölüm senin için olabilir. Kendini sabote etmek ne demek? Yani ne anlıyorsun buradan diye bir bakış açısı geliştirecek olursak şunu netleştirmek isterim. Kendini sabote etmek, iradesiz olmak ya da salaklık yapmak, amiyane tabirle burada. Özür diliyorum öncelikle tabii ki. Değil. Yani bu çok acımasız bir dil olurdu. Aslında çoğu zaman zihnin seni korumaya çalışırken yaptığı bir hata olarak düşünebiliriz bunu. Psikolojik olarak baktığımızda da kendini sabotede sık gördüğümüz bazı birkaç şeyler var. Bunlara değinmek isterim. Düşük özdeğer, yani örneğin ben bir şeyi hak etmiyorum. Daha doğrusu ben iyi bir şeyi hak etmiyorum inancı. Terk edilme korkusu, reddedilme korkusu olabilir. Nasıl olsa gidecek, ben baştan bozayım mantığı. Başarısızlık şeması. Nasıl olsa olmayacak, o zaman denemeyeyim düşüncesi. Ve bir de konfor alanı var tabii ki. Tanıdık olan, zararlı bile olsa güvenli hissedebiliyor. Bu arada köpeğim bir havladı ama şu an her şey yolunda galiba. Tekrar dönüyorum. Yani sabote eden tarafın aslında şöyle diyor. İyi bir şey yaşarsak ve sonra kaybedersek bu çok acıtır. O yüzden hiç yaşamayalım. Daha az canımız yanar. Sorun şu ki böyle yapınca zaten kaybederek başlıyor oluyoruz dolayısıyla. Burada şöyle bir Kitaplara geri dönecek olursak, yani bir bakış geliştirecek olursak kitaplara, bazı karakterlerden konuşmuştuk. Birinci bölümde kitap önerisinde bulunmuştum. Dorian Gray'in portresi. Orada bir Dorian Gray'i düşünecek olursak elinde inanılmaz bir şans var. Gençlik, güzellik, haz. Ama o kendini her seferinde biraz daha tüketen seçimler yapıyor. Yani aslında anlık haz üzerinden uzun vadede kendini sabote ediyor olabiliyor. Veya tutunamayanlardaki o bitmeyen iç çekilmeleri, hayata karışamama halini bir düşünecek olursak, potansiyeli olup da sürekli geri çekilen karakterler çarpıyor. Yani onların dünyasında da ben zaten tutunamam inancı devreye giriyor. Yani yapabileceklerini baştan sabote ediyorlar. Edebiyatta bu karakterleri dışarıdan bakınca çok net görüyor olabiliriz ama kendimizi göremiyor olmak mümkün. Yani resmen kendini sabote ediyor diyebiliyorsun bir karakteri okurken ama kendi hayatımızı, kendi içgörümüzde bunu fark etmek o kadar da kolay olmayabiliyor. Yani mesela günlük hayattan örnekler verecek olursak, somutlaştırmak da istersek bunu. Şöyle sahneleri bir hatırla, belki sen de yaşadın bunu. Diyete başlıyorsun, 3 gün çok güzel gidiyor. 4. gün ufak bir kaçamak yapıyorsun ve hemen şu cümleyi getiriyorsun hatırına. Ya zaten bozdum, komple bırakayım. Küçük bir sapmayı tam bir çöküşe çeviren zihin devreye giriyor burada. Sınava, projeye, teze hazırlanman gerekiyor örneğin. Zamanın var ama sürekli erteliyorsun. En son gerçekten geç kaldığında zaten yetişmeyecek deyip iyice bırakıyorsun. Burada da kendini sabote eden bir taraf var aslına bakarsan. Ben zaten başaramayacağım, o zaman denemekte daha az suçluluk var. Burada da böyle bir durum söz konusu. Başka bir alana bakış çevirecek olursak, İlişkide karşında seni gerçekten dinleyen, iyi iletişim kuran biri var. Ama başta her şey iyi ama içten içe şu korku başlıyor sende. Bu kadar iyiyse beni terk ederse çok yanarım. Ve bazen bilinç dışı şekilde tartışma çıkarma, çekilme, uzaklaşma, test etme davranışları başlıyor dolayısıyla. Sonra ilişki zedeleniyor ve içten içe bir ses diyor ki, gördün mü? Kimse kalmıyor çevremde. Yani bu döngünün en acı kısmı şu, başta kendini korumak için yaptığın şey uzun vadede tam da korktuğun şeyi yaratıyor. Bu döngünün altında genellikle birkaç temel inanç yatıyor. Onları şöyle kabaca bir özetlemek istersek, ben yeterince iyi değilim inancı. Az önce de buna bir değinmiştik. Yani iyi bir iş, iyi bir ilişki, iyi bir fırsat geldiğinde zihin diyor ki burası benim ligim değil. Yani ben burada boşuna gol atmaya çalışmakla, uğraşmakla Devam etmeyeyim. Yani bu havanla su dövmeye benzer gibi bir metaforlaştırma üzerinden gidecek olsak böyle bir şey zihin bulanıklığı yaratıyor. İyi şeyler geçicidir. Yani çocuklukta istikrar, güven, süreklilik çok azsa zihinde iyi şeyler gelir ve gider diyebiliyor. Sonra da kontrol bende olmalı. Yani buradaki kontrolcülük hissi beni bir şey terk etmeden önce ben ondan vazgeçersem kontrol bende kalır ve halbuki bu kontrol değil, önceden teslim olmaktır. Bağlanma teorisi açısından da baktığımızda özellikle kaygılı ve kaçıngan bağlanma örüntülerinde kendini sabote etme davranışlarını görebiliyoruz. Kaygılı taraf yeterince iyi değilim korkusuyla devam ediyor hayatına. Kaçıngan tarafta fazla yaklaşılırsa incinirim korkusuyla uzaklaşmak istiyor. İkisinin de zemininde incinmekten kaçınma çabası var bu noktada. Kendini sabote ettiğini fark etmek için 3 soru geliştirebiliriz. Örneğin burada kendine bu soruları sorabilirsin. Burada bir işaret koyabilirsin ve gerçekten düşünerek devam edebilirsin. Yani şu anda bu dinlediğin podcast'te bir ara verebilirsin. Birinci soru, hayatına iyi giden neyi son anda ben bozdum ya da geri çektim? Burada kendin teslim olmadan kendi kontrol etmek isteği ya da iyi bir şey hak etmiyorum düşüncesiyle yapmış olduğun olabilir. Nasıl, hangi nedenle kaynaklandığı gerçekten burada önemli değil. Bu davranış yaparken en derindeki korkum neydi? Yani kaybetmek mi, yetersiz kalmak mı, reddedilmek mi? Az önceki birinci soruya paralel olarak bunun devamında bunu söylemek isterim. Yani bunu ikinci soru olarak değerlendirebilirsin. Ve üçüncü soruda eğer o anda korkmasaydım nasıl davranmak isterdim? Yani gerçekten içinden gelen neydi? Buna dürüst cevaplar vermeni isterim tabii ki. Çünkü bunu kimseyle paylaşmak zorunda değilsin ama tabii ki istersen de paylaşabilirsin. Gerek benle gerek başka bir arkadaşınla ya da güvendiğin herhangi biriyle. Kendini sabote ettiğin yerleri fark etmek için iyi bir başlangıç olabilir bu sorular. O yüzden çok iddialı bir şey önermeyeceğim tabii ki bunun sonucunda da. Hayatını komple değiştirmenden kesinlikle bahsetmek söz konusu değil. Çünkü birden hayatımızın bir sihirli değnek gibi komple değişmesi söz konusu değil. Tabii ki kırılma anlarının dışında, yani özel ve önemli bir şey yaşamanızın dışında.
Bu %1'lik bir değişim diyebiliriz bunu. Böyle bir eğer oran vermek gerekirse. Bu hafta kendini en çok sabote ettiğini hissettiğin bir alan seçmen iyi olabilir ve ilişki olabilir bu. Akademik hayatın olabilir, iş olabilir. Bedeninle ilişkin olabilir. Ve sonrasında bunu fark ettikten sonra kendine şu soruyu sormak gerekirse, yani bu alanda sadece %1'lik neyi farklı yapabilirim? Yani çok büyük bir şeyler beklemeye gerek yok burada. Büyük şeyler değiştirmeye gerek yok. Yani 10'da kalkıyorsan her sabah ve erken kalkmayı hedefliyorsan, bunun için saat 6'ya alarm kurmak yerine 9.30'da kalkmayı ve sonrasında 9'a, 8.30'a ya da işte 15'er dakikalık da olabilir çekmeyi düşünebilirsin. Buradan bu örnekle paralel olarak erteleme yerine 10 dakika çalışmak örneğin. İlişkide kaçmak yerine bir duygunu açıkça söylemek, yani kırıldığın, kızdığın, incindiğin bir şeyi doğrudan sen diliyle değil de tabii ki burada ben diliyle, yani senin hissettiklerinle bunu açıkça söylemek. Mesela diyet yapıyor da olabilirsin. Diyette zaten bozdum deyip bırakmak yerine evet kaydım, biraz kaçamak yaptım. Belki kaçamak da burada çok doğru değil, doğru bir kelime değil. Biraz kendi isteğimi düşündüm. Yenik düşme durumunda kaldım belki ama kaldığım yerden devam ediyorum diyebilmek. Bu yüzden kendini çok sabote ediyor olabilirsin ve bu yanın çok gürültülü olabilir. Yani kendini burada duyamıyor olabilirsin. Ama sende başka bir ihtimal olduğunu hatırlatan bir şeylerin olması durumunu da fark etmen açısından bu %1'lik değişim etkili olabilir. Bu nedenle bu bölümü kapatmadan önce ben kendimi düşündüğümden daha da sabote ediyorum dediysen bu kötü bir haber değil. Kendini şikayet etmen, acımasız davranman yönünde bir davranış geliştirmek yerine şu an bu farkındalığı yaşayabiliyor olduğuna dair bir histir bu. Bu anlama gelir. Farklı bir anlam üzerinden, farklı bir algıya yönelmeden bunu düşünmek iyi olabilir. Ve bu noktada da bu farkındalığını bir şekilde kendini küçük adımlarla, küçük davranış değişiklikleriyle bu sabote etme davranışını terk ediyor olabilirsin. Yani farkında olmadan terk edebilirsin. Özellikle bir çaba gerektiriyor hissine kapılmadan bunu yapabilirsin.
Dolayısıyla burada da senden bir şey istersem, isteyecek olursam, kendine dışarıdan bir romandaki karaktere bakar gibi bakman. Yani Dorian'a bakıyoruz, Tutunamayanlardaki karaktere bakıyoruz. Orada bir gösterdiğin anlayış var senin. Biraz da kendine bunu göstermek. Yani acımasız olmak yerine kendine biraz daha şefkatle yaklaşmak. Bir sonraki bölümde bu konuyu belki sınırlar, belki ilişkiler, belki erteleme davranışı üzerinden devam ettirebiliriz. Eğer bu bölüm seninle buluştuysa kendine notlar alabilirsin, paylaşabilirsin, üzerine düşünebilirsin. Ama en çok kendine az önce de dediğim gibi biraz daha şefkatle yaklaşmalısın. Yaklaşabilirsin. Sonrasında da dinlediğin için sana burada teşekkür etmek istiyorum. Kendini sabote ettiğin yerleri yavaş yavaş kendine sahip çıkma alanlarına, yani kendine daha şefkatle yaklaşabileceğin alanlara dönüştürebileceğin bir hafta olsun diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kal.